Herkese merhabalar. Kanalınıza hoş geldiniz. Bugün geçmişi özleyenlerle beraber bir meditasyon deneyimleyeceğiz. Hepimizin hayatında geçmişteki anıları özlediğimiz zamanlar oluyor. O anların sıcaklığı, huzuru ya da bize kattığı anlam bazen bugünün gerçeklerinden kaçmak istediğimizde zihnimizde beliriveriyor. Geçmişi özlemek aslında bu yönden çok insani bir duygu. Çünkü bizi biz yapan, bugün olduğumuz kişiyi şekillendiren birçok deneyim orada. Ama bu özlem bazen bizi bugüne sıkıca tutunmaktan alıkoyabiliyor ve hayatımızın akışını durdurabiliyor. Bu meditasyonun amacı, geçmişin güzel anılarına sevgiyle bakarken, onların bize verdiği hediyeleri bugüne taşımak ve hayatta ilerlemeye olanak tanımak. Geçmişi özlemenin normal olduğunu kabul ederken, bugünün de kendi güzellikleri ve potansiyelleri olduğunu fark edeceğiz. Lütfen unutma, hayat bir yolculuk ve bu yolculukta ilerleyebilmek, geçmişin ağırlığını değil, onun ışığını taşımayı gerektirir. Hazırsan meditasyona başlayalım. Derin bir nefes al ve derin bir nefes ver. Tekrar derin bir nefes al ve derin bir nefes ver. Son kez derince al nefesini ve derince ver nefesini. Bir süre kendi ritminde nefes alışverişlerine devam et. Kendini bir zaman yolcusu olarak hayal et.
Zamanlar arasında yolculuk yapabiliyorsun. Ve şu anda bedenin burada, bugün de duruyor. Ruhunla geçmişin güzel anılarına doğru bir yolculuğa çıkıyorsun. Yolculuğun başladı. Rotansa geçmişte mutlu olduğun bir an. Zihnin özlem duyduğun bu ana ruhunun gitmesine izin veriyor. Özlem duyduğun mutlu an her şekliyle zihninde canlanmaya başlıyor. Şimdi bu anın içindesin. Çevren nasıl? Nasıl bir yerdesin? Etrafında kimler var? Nasıl görünüyorlar sana? Belki tek bir kişi var, belki kalabalık bir yerdesin. Ya da sadece sen varsın bu anın içinde. Hiçbir önemi yok bunun. Sadece anı tüm detaylarıyla fark et. Anın içinde kendini fark et. Hareketlerini, konuşmalarını, kıyafetlerini gör. Her şey tamam. Ne hissediyorsun? Bu geçmişteki an öyle kuvvetli ki bugününde bile sana bir şeyler hissettiriyor.
Geçmişteki bu an sana hayatın boyunca taşıyacağın bir hediye sundu. Bu hediye belki bir sevgi, belki bir öğreti ya da bir bağ. Onu görmeye çalış. Sana ne anlatıyor? Sence sana ne sundu bu an? Ve bugün hayatına nasıl dokunuyor? Bir süre bu soruların cevaplarıyla kal lütfen. Sesimi yeniden duyuncaya dek bu anın içindeki tüm duyguları deneyimle. Harika. Şimdi o güzel ana teşekkür et. Oradaki kişiye, konuya ya da duruma değil, o anın kendisine teşekkür et. Onun bıraktığı izi bugüne taşırken sadece anın güzelliğini ve hediyesini yanına al.
Artık geçmişin güzel bir parçası seninle. Yalnızca zihninde değil, aynı zamanda ruhunda. Diğer her şey nazikçe ardında kalabilir. Derin bir nefes al ve ver. Geçmişin hediyeleri ve onun sıcaklığı seninleyken bugünün tazeliğine adım atıyorsun. Hazırsan gözlerini açabilirsin. Diğer meditasyonlarda buluşmak üzere. Sevgilerle.